Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda hatırlarsınız mangalda kokoreç yapmıştım. Ee, şimdi de aynı şekilde e, yine kokoreçlerimizi aldık taş kasaptan. E, bunu da tava üzerinden yapacağım. Yapmaya başlayalım. Bu şekilde dilimli kokoreç alıyorum. Bunlar güzel oluyor. Bunları doğrayıp tavaya alacağız. Bu biraz buzlu. Kesimi daha rahat oluyor. Bunu istediğiniz gibi büyük veya küçük dilimleyebilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum ben. Yani burada aslında en önemli şey kokoreç seçimi. Bildiğiniz, güvendiğiniz kasaptan almanız her zaman için daha iyidir. Gördüğünüz gibi yani bayağı kokoreç yoğun bir şekilde var. Buralarda da uykuluklar var. Yağ oranı az. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, tüm kokoreci doğradım şu anda. Tavaya hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, tavamıza kokoreçleri koyduk. Şimdi altını yakıp pişirmeye başlayacağız.
Yüksek ateşte pişireceğim bunu. Bunun için şöyle tahta kaşık kullanacağım. Şimdi birazdan eriyecek zaten. Eridikten sonra devam edeceğiz. Kokoreçte teflon tava tercih ettim. Siz de dilerseniz teflon tavada daha rahat oluyor bu kokoreç. Ben kokoreçi sade sevdiğim için içine e, isterseniz sivri biber, domates koyabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Sadece baharat kullandığım için bu şekilde seviyorum. Tabi tercih meselesi. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu an tava ısınmaya başladı. Birazdan tava iyice sulanmaya başlayacak. Sonra yağlar eriyecek. Su buharlaşıp yağda kavuracağız. Şöyle görüyorsunuzdur. Sulanmaya başladı. Bu su buharlaşacak. Sonra yağlar erimeye başlayacak. Bundan sonra pişirmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu iyice saldı. Şöyle göstereyim. Komple su şu anda. Bu su buharlaşacak. Buharlaşana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Yüksek ateşte pişiyor şu anda. O su buharlaşınca zaten kendini belli edecek. Yağlar erimeye başlayacak iyice.
Bunu böyle ara ara şey yapın. Kaşıkla. Yapışan olursa parçalanması amaçlı. Daha iyi pişer. Daha rahat pişer yani. Şu şekilde açıyoruz. Yaymak amaçlı. Yağlar iyice küçülmeye başladı. Su iyice buharlaşıyor. Şu an iyi durumda. Evet arkadaşlar, şu an su olayı tamamen bitmek üzere. Buharlaşma bitmiş. Yağlar erimeye başlıyor. Ve kokoreçimiz kızaracak. Baharat için tuz, kimyon, pulbiber ve kekik kullanacağım. Dediğim gibi siz dilerseniz içine pişmeye yakın biber, domates koyarak da pişirmeye devam edebilirsiniz. Tabi biraz e, pişmeye yakın olacak. Yani iyice piştikten sonra onları atarsanız. Biberler ondan sonra biraz piştikten sonra da yine baharatını koyup servis yapabilirsiniz. Ben öyle sevmediğim için sadece baharat kullanacağım. Dediğim gibi kimyon, tuz, pulbiber ve kekik kullanacağım. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi yağların erimesini bekliyoruz. Zaten kızarmaya başlayacaktır. Ondan sonra tüm baharatları atıp işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an pişmek üzere. Şimdi tuzunu ekleyeceğiz. Ki tuz iyice birbirine karışsın diye. Biraz kısıyorum. Tam şekilde açık olduğu için ocağı biraz kıstım. Orta ateşte şu anda. Şöyle göz kararı tuzunuzu atabilirsiniz. Bu ortalama bir kiloya yakın yedi yüz sekiz yüz gram kadar geldi. E, fiyatı benim aldığım yerde elli dört buçuk ama iyi kokoreç olduğu için biraz fiyat yüksek. Yoksa kırk liraya da bulabilirsiniz kilosunu. Ama ben iyi yerden alıyorum. elli dört lira elli kuruş fiyatı var kilosu.
Tercihinize göre yapabilirsiniz. Arkadaşlar kokoreçe kimyon çok yakışıyor. Kesinlikle öneririm. Kimyonunu atın yani. Ben kimyonu kokoreçte çok beğeniyorum. Ben şimdilik biraz atıyorum. Sonra ekmeğin üstüne tekrardan isterseniz dilerseniz atabilirsiniz. İlk önce hem rengini versin diye bunları atıyorum ben. Az bir şekilde. Kekiğe dikkat edin. Yani tam pişmeye yakınken atın. Yoksa kekik yanınca güzel olmuyor. Yanık bir tat geliyor. Kekik o yüzden biraz tehlikeli. Hatta atmaya da bilirsiniz. Ekmeğin arasına koyduktan sonra ekmeğin üzerine serpiştirebilirsiniz. Daha iyi olur. Tercih meselesi. Evet arkadaşlar, kokoreçimiz hazır. Şimdi şöyle ben üç çeyrek şeklinde yapacağım. Hazırladım ekmeğimi. Arasına doldurup servisimizi yapabiliriz. Bu şekilde de ekmeğimizi doldurduk. Üzerine yine kimyon, pulbiber, tuz isterseniz tuz ve kekik muhakkak atalım. Daha güzel bir tat veriyor çünkü. Anlattıklarımda umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olup beğenirseniz sevinirim.